Merhaba arkadaşlar, 5. sınıfımızın ikinci ünitesi olan Canlılar Dünyası ile birlikteyiz. Canlılar Dünyası'nda arkadaşlar canlıları sınıflandıracağız. Canlılar niçin sınıflandırılmıştır? Benzer özelliklerine göre ve aynı zamanda daha kolay incelemelerin yapılması adına canlılar sınıflandırılmıştır arkadaşlar. En basit düzeyde sınıflandırmayı 5. sınıfta karşımıza çıkacak. Baktığımızda canlıları mikroskobik canlılar, mantarlar, hayvanlar ve bitkiler olarak 4 sınıfa ayırıyoruz. Tabii daha çok ayırma yöntemleri, durumları da var. Ama biz 5. sınıfta sadece 4 gruba ayırmış olacağız. Mikroskobik canlılarla başlayalım. Mikroskobik canlılar arkadaşlar günlük hayatta karşımıza da çıkabiliyor. Mikroskobik canlılar gözle göremeyeceğimiz kadar küçük olan, aynı zamanda mikroskop yardımıyla görebildiğimiz canlılardır. Mikroskobik canlılar tatlı sularda veya havada, karada, hayvanların üzerinde yaşam alanlarını oluşturabilirler kendilerine. Mikroskobik canlılara baktığımızda örnekler olarak bakterileri, amipleri, öglena, paramesyum gibi tek hücreli canlıları mikroskobik canlılar grubu içerisinde sınıflandırıyoruz. Bu canlılar içerisinde en basit ve en çok bulunan mikroskobik canlılarımız arkadaşlar en fazla karşımıza çıkan bakterilerdir. Mikroskobik canlıların hem faydaları vardır hem de zararları vardır. Faydalarına bakarsak eğer, mesela evde annelerimiz yapıyor. Sütten yoğurt elde edilirken mikroskobik canlılardan faydalanılıyor arkadaşlar. Daha sonra sütten peynir elde edilirken yine mikroskobik canlılardan faydalanılmış oluyor. Bir diğeri arkadaşlar üzümden sirke yapımı da mikroskobik canlılar aracılığıyla gerçekleştirilen faydalı olan faaliyetlerindendir diyebiliriz. Mikroskobik canlıların zararlarına baktığımızda ise en fazla <laughs> bu yaş grubunda da karşımıza çıkıyor. Dişlerin çürümesi arkadaşlar, çeşitli hastalıkların bulaşması, ne diyelim diş çürümesi, hastalıkların meydana gelmesi gibi durumlarda mikroskobik canlılar tarafından gerçekleştirilmiştir diyoruz arkadaşlar. Mikroskobik canlılar gözle göremediğimiz ancak mikroskop yardımıyla görebildiğimiz çok küçük yapılı canlılardır arkadaşlar. Hem faydaları vardır hem de zararları vardır. En fazla karşımıza çıkacak olan bakterilerdir. Daha sonra yararlarından devam edersek sütten yoğurt elde edilmesi dedik. Yine sütten peynir elde edilmesi, üzümden sirke elde edilmesi. Bir diğeri arkadaşlar bağırsaklarımızda yaşayan bakteriler de bize B ve K vitaminlerini üretmektedirler. Bu da Faydalarına yazabiliriz. Bağırsak bakterilerinin B ve K vitamini üretmeleri de yine faydalarından, yararlarındandır diyebiliyoruz. Yani mikroskopik canlılar denildiğinde sadece zararlarından bahsetmeyeceğiz. Bizler için faydaları da mevcuttur. Daha sonra arkadaşlar mantarlara geldiğimizde 4 gruba ayırdık. Şapkalı mantarlar, maya mantarları, küf mantarları ve parazit, bir diğer adıyla hastalık yapan mantarlar olarak karşımıza çıkacak. Şapkalı mantarlara gelirsek eğer, şapkalı mantarların arkadaşlar adı üzerinde şapkalı bir yapıları vardır. Üzerlerinde şapkaları vardır. Şapkalı mantarlar hem yenilebilir hem de yenilemeyen tarafları da vardır. Her gördüğümüz şapkalı mantar arkadaşlar yenilebilir diyemeyiz. Zararlı olanları da vardır. Eğer şapkalı mantarlar yapay bir ortamda insanlar tarafından üretiliyorsa bunlar kültür mantarlarıdır. Zaten bizim tüketmiş olduğumuz mantarlar da arkadaşlar kültür mantarlarıdır. Şapkalı mantarların yararları olduğu gibi zararlı olanları da vardır. Yani zehirli olanları da vardır. Bu şapkalı mantarları ayırt etmek çok zordur diyebiliriz. Maya mantarlarına gelirsek arkadaşlar, mayalanma durumlarının gerçekleştiği, mesela annelerimiz evde ne yapıyor? Hamur mayalıyor değil mi? Hamurun mayalanmasında katkısı olan maya mantarlarımızdır. Maya mantarları arkadaşlar aynı zamanda mikroskobik canlılar grubuna da girebilir. Gözle görülemeyecek kadar küçüktür. Faydalarından da bahsedersek ne diyeceğiz? Mayalanma olaylarını gerçekleştirir. Mayalanma olaylarını gerçekleştirir. Küf mantarları ise arkadaşlar karşımıza nasıl çıkabilir? Biz bir besini aldığımızda, açık bir ortamda bıraktığımızda üzerinde mavi ve yeşil bir renkte yapılar bulunmaktadır. Onlar arkadaşlar küf mantarlarıdır. Küf mantarları da bir de ilaç üretimi de gerçekleştirilmiştir. Bu ilacı üreten kişi de Alexander Fleming'tir. Küf yani peynirin küflenmesi durumundan penisilin antibiyotiğini elde etmiştir arkadaşlar. Penisilin elde edilmiştir. Küf mantarları sayesinde ilaç yapımı gerçekleşmiştir. Test sorularında karşımıza çıkar. Parazit mantarlarına geldiğimizde bir diğer adı arkadaşlar hastalık yapıcı mantar. Bu da arkadaşlar hastalık yapıcı olan mantarlar mesela bebeklerin ağzında böyle pamukçuk şeklinde bir yapılar çıkıyor. Biz bunların sebebine parazit yani mantarlar sebep olmuştur. Aynı zamanda egzama oluşumu veya vücudumuzda siğillerin çıkması, daha sonra saç kıran dediğimiz, yani halk arasında saç kıran olarak bildiğimiz hastalık da parazit mantarları tarafından gerçekleştirilmiştir diyebiliriz. Bitkilere gelirsek arkadaşlar, bitkileri şöyle sınıflandırıyoruz. Çiçekli ve çiçeksiz bitkilerdir. Çiçeksiz bitkiler çiçekli Bitkilere göre çok ilkel bir yapıdadır. Çiçekli bitkilerin kısımlarına gelirsek eğer, kaba taslak bir çiçek çizelim. Çiçeğimizi çizdik. Toprağın altında kalan kısmına arkadaşlar biz kök diyoruz. Bu kök ne işe yarayacaktır? Toprakta bulunan su ve mineralleri emme olayını gerçekleştirir. Şurada ise arkadaşlar gövde vardır. Gövdenin görevi ise kökün almış olduğu su ve mineralleri nerelere taşıyacak? Bitkinin çiçek ve yaprak kısımlarına taşır diyoruz. Yani taşıma işlemini burada bize gövde yapmaktadır. Bir de arkadaşlar yaprak kısmımız var. Yaprak kısmımız da bitkinin fotosentez olayını gerçekleştirdiği yerdir. Fotosentez olayı da bitkinin kendi besin ve oksijeni üretmesi durumudur arkadaşlar. Çiçek kısmına geldiğimizde bitkinin üreme organıdır diyoruz. Çiçeğin genel yapılarına baktığımızda dişi organ, erkek organ vardır. Bunlara daha sonra değineceğiz arkadaşlar. Çiçek bitkinin üreme kısmıdır. Yaprak bitkinin fotosentezin olayını gerçekleştiği yerdir. Fotosentez olayıyla besin ve oksijen üretilir. Gövde ise kök ve kök yardımıyla alınan su ve mineralleri bitkinin diğer yapılarına taşıma işlemini gerçekleştirir diyoruz. Köke geldiğimizde ise arkadaşlar toprağın altında kalan kısmıdır. Toprakta bulunan su ve mineralleri çeker, emer diyebiliriz. Çiçekli bitkilere örnek olarak arkadaşlar ne verebiliriz? İşte gül, lale, papatya veya ne diyebiliriz? Meyve ağaçları da yine çiçekli bitkiler grubundadır. Çiçeksiz bitkilerin çiçekleri yoktur arkadaşlar. Basit yapıdadır, ilkel yapıdadırlar, gelişmemişlerdir olarak alıyoruz. Çiçeksiz bitkilere örnek olarak verirsek eğrelti otu, ciğer otu, karayosunu, suyosunu, kara veya suyosunu olarak söyleyebiliriz. Hani çok alışık olmadığımız isimlerle karşılaşıyorsak biz bunları genellikle arkadaşlar çiçeksiz bitkiler olarak adlandırıyoruz. Hayvanlara geldiğimizde ise arkadaşlar ikiye ayırdık: omurgasızlar ve omurgalı hayvanlar. Omurga ne demektir? Bir canlı iskelet sistemidir. İskelet sistemi bulundurup bulundurmama durumuna göre ikiye ayrılmaktadır. Omurgasız canlılar arkadaşlar iskelet yapıları bulunmayan canlılardır. Mesela kimdir bunlar? Sinek, arı, böcek, kelebek, salyangoz, solucan. Biz bunları nereye alabiliriz? Omurgasız canlılar grubuna alabiliriz. Çünkü bu canlıların arkadaşlar iskelet sistemleri yoktur. Omurgalı hayvanları da kendi aralarında beşe ayırdık. Tek tek bakarsak Eğer ilk olarak kuşla başlayalım. Kuşta arkadaşlar tüy denilen yapılar vardır vücutlarında. Kuşlar uçabilen kuşlar, uçamayan kuşlar olarak ayırt edebiliriz. Uçan kuşlar nelerdir mesela? Güvercin, kartal vesaire. Uçamayan kuşlar örnek olarak tavuk, deve kuşu, penguen. Bunlar arkadaşlar uçamayan kuşlar grubundadır. Kuşlarda arkadaşlar yavru bakımı vardır. Yavrularına uçmayı öğretene kadar onları beslerler. Daha sonra ne söyleyebiliriz kuşlar için? Karada yaşarlar diyebiliriz. Memeli hayvanlara gelirsek. Memeli hayvanların kuşlar ile memeli hayvanlarda ayırt edilmesi gereken bir durum vardır. Kuşlarda arkadaşlar tüy vardır. Ama memeli hayvanlarda kendi böyle kolumuzda falan gördüğümüz kılları aslında tüy olarak söylüyoruz. Yanlış. Onlar arkadaşlar birer kıldır. Memeli hayvanlarda tüy yoktur, kıl vardır. Vücutları kıllarla kaplıdır diyebiliriz. Memeli hayvanlarda akciğer solunumu vardır. Yine aynı şekilde kuşlarda da arkadaşlar akciğer solunumu vardır. Memeli hayvanlarda ne söyleyebiliriz başka? Yavru bakımı vardır. Yavrularını sütle beslerler. Uçabilen tek memeli hayvanımız yarasadır. Yarasa. Kurbağalara gelirsek iki yaşamlılardır. Hem suda hem de karada yaşayabilirler. Kurbağaların yavrularına larva denir. Larva dönemindeyken kurbağamız yani larvamız, yavrumuz solungaç solunumu yapar. Erginleştiği zaman ise arkadaşlar akciğer solunumu ile devam eder diyoruz. Derileri nemli ve kaygandır diyebiliriz. Yumurtlayarak çoğalırlar dedik. Daha sonra diğerlerinde hangi türde çoğaldıklarını söyleyelim. Kuşlar arkadaşlar yumurtlamayla, memeliler doğurarak, kurbağalar yumurtlayarak çoğalırlar diyoruz. Sürüngenlere geldiğimizde sürüngenlerin derileri arkadaşlar sert pullar ve sert pullarla kaplıdır veya kemiksi yapılarla kaplıdır diyebiliriz. Yumurtlama ile çoğalırlar diyebiliriz. Timsah, yılan bunları örnek olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Balıklara geldiğimizde ise nerede yaşıyor bunlar? Suda yaşıyorlar. Yumurtlayarak çoğalıyorlar. Derileri arkadaşlar pullarla kaplıdır diyebiliriz. Başka da solungaç solunumu yaparlar diyoruz. Yani akciğer solunumu yapmıyor balıklar. Bir de şu duruma göz atalım. Yunus, balina. Bunları bazı arkadaşlarımız balık olarak adlandırıyor. Ama bu hayvanlarımız arkadaşlar memeli hayvanlar grubunda yer almaktadır diyoruz. Yani karıştırmamamız gereken çok küçük noktalar var. Onlar nelerdir? Tüy, kıl olayı. Yunus ve balinanın balık olmadığı memeli hayvanlar grubunda yer aldığını bilmemiz gerekiyor. Canlılar dünyasında arkadaşlar canlılarımızı 4 grupta sınıflandırdık.